İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş sanata çok önem veren bir kurum. Aynı zamanda bu sanatçıları da destekleme adında bir alanı var, sorumluluğu var bu kurumun. Buradaki dijital sanatın da yayılması, insanların bunu deneyimlenmesi, burada teknolojik olarak gelip görmeleri için böyle bir alanı yaratmaya, oluşturmaya bir ihtiyaç duyuldu. Onun için de İstanbul'a Avrupa'nın en büyük yüzeysel olarak Türkiye'nin de ilk full kapsamlı, ilk dijital deneyim müzesini açma vizyonu ortaya çıktı ve sonrasında burada müzeyi hayata geçirdik. İki buçuk ay gibi kısa bir sürede bu hayata geçti. Beş tane deneyim alanı var müzenin. İlk girişinde sizi dijital oda karşılıyor. Burada Nikola Tesla'nın hayatından ve yaptıkları buluşlarla ilgili deneyimleyebileceğiniz teknolojiler var. Daha sonrasında devam ettiğinizde sanal gerçekçilik odamız var, V R odası. Burası kırk kişilik bir alana sahip, kırk kişi aynı anda deneyimleyebiliyor. Ve burada sadece normal V R deneyimin ötesinde V R gözlüklerinizi taktığınız zaman Nikola Tesla'nın da aslında hayatındaki yaşamını anlatan bir senaryosu var. Daha sonrasında diğer odaya geçtiğimizde burada sürükleyici bir dijital deneyim odamız var. Burası da dört yüz metrekare büyüklüğünde bir alan. Bunun duvarları üç yüz altmış derece komple video mapping, aynı zamanda zeminde ve otuz tane de projeksiyon cihazıyla desteklenebiliyor. Bu Avrupa'da ve Türkiye'de ilk bu sayıda böyle bir destekleniyor olması. Daha sonrasında bu odadan devam ettikten sonra bir tane dijital koridora geliyorsunuz. Dijital koridorda dijital sanatlar yapan sanatçıların eserlerini duvarlardaki ekranlarda görebiliyorsunuz. Ve daha sonrasında kullanıcıların etkileşime girebilecekleri resimleri çizdikleri, akıllı yapay zeka ile tarattıklarında ekranlara gidip o çizdikleri resimlerin o ekranlarda, videolarda oynadıklarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda çocuklar için de çok etkileşime girecekleri eğlenceli bir bölüm de var, kaydırak. Buradan da kaydıkları zaman oraya yansıtılan görüntülerle etkileşime girebiliyorlar. Dijital Deneyim Müzemiz aynı zamanda sanatçılara da ağırlıyor olacak burada. Kendi dijital eserlerini de oynatabilecekleri, yansıtabilecekleri alanlarımız var. Aynı zamanda Night Shift dediğimiz Yerebatan'da ve Şerefiye Sarnıcı'nda yaptığımız etkinliği burada da yapacağız. Akşam geç saatlere kadar açık oluyor olacak. Burada etkinlikler düzenlenebiliyor olacak. Kurumsal kiralamalara yer verilebiliyor olacak. Burada her seferinde farklı bir deneyim yaşıyor olacaksınız. Çünkü komple dijital olduğu için içerik sürekli güncelleniyor olacak.
Müzemizde de en son çıkışında da İstanbul Kitapçısı sizi karşılıyor olacak. Aynı zamanda bir kafemiz de var. Orada bir şeyler içip bütün müze deneyiminin yorgunluğunu kafede de atabiliyor. Aynı zamanda da kitap okuyarak böyle bir deneyim de yaşıyor olabileceksiniz.